Pardon beyefendi, bakar mısınız?
Buyurun beyefendi.
Bu topla her sektirme başına beş T L kazanmak ister misiniz?
Biraz kötü oynuyorum ama bir deneyeyim.
Deneyin bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hay aksi. Gel buraya.
Tebrikler beyefendi, elli lira kazandınız.
Teşekkür ederim.
Az sektirdiğiniz için iki katını veriyoruz size.
Teşekkürler. Allah kolaylık versin.
Yok mu ya böyle yetenekli bir? Oo, pardon beyefendi, bakar mısınız?
Buyurun beyefendi.
Siz iyi oynayan bir futbolcuya benziyorsunuz.
Allah razı olsun.
Bir yarışmamız var, katılmak ister misiniz?
Evet.
Her sektirme başına beş T L kazanıyorsunuz.
Olur, deneyeyim.
Hadi deneyeyim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo, siz ne yapıyorsunuz? Şınav mı? Şınav mı? bir, iki, üç, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş.
Yeter bu kadar.
Tebrikler beyefendi, kazandınız.
Teşekkür ederim.
O kadar çok sektirdiniz ki paramız yetmiyor maalesef. O yüzden paranızı veremeyeceğiz.
Nasıl yani?
Nasıl falan yok reis. Kurulmuş lazım. Bekliyorlar lazım.